Kimi savaş, kimi de ekonomik sorunlar nedeniyle ülkelerinden ayrılmak zorunda kalıyor. Ancak göçmenlerin adına umut yolculuğu dedikleri süreç çoğu zaman sefalete dönüşüyor. Türkiye'ye gelen Afgan göçmenler de aynı sorunu yaşıyor. İnsan kaçakçıları tarafından kandırılarak İstanbul yerine Diyarbakır'a bırakılan göçmenler otogar çevresinde aç ve susuz bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor.
Geceleri soğuktur, gündüzleri sıcaktır.
Recep Tayyip Erdoğan'dan bize ikame vermesini istiyorum.
ما بدبخت شدیم، ما همه جوانایی که می‌بینی همه ما از دست جنگ و بدبختی فراری شدیم آمدیم.
Ülkelerde yaşanan savaşlar ve kötü yaşam koşulları nedeniyle birçok insan çareyi göç etmekte buluyor. Daha iyi bir hayat umuduyla yola çıkan göçmenler bu yolculuklarında büyük zorluklar çekiyor. Diyarbakır'da her geçen gün sayıları artan göçmenler de bu zorlu yolun yolcularından. Tüm zorluklara rağmen Diyarbakır'a varan bu insanlar batı illerine gidebilmek için mücadele veriyor. Diyarbakır Şehirler Arası Otobüs Terminali'nin bahçesinde yatıp kalkan göçmenlerden Abdülcelil, yolculuk boyunca çektikleri sıkıntıları anlattı.
از کشور افغانستان، ولایت بدخشان.
Ülkesindeki savaş, yıkım ve yoksulluk gibi nedenlerden dolayı kaçtıklarını aktaran Abdülcelil, sınırdan geçerken arkadaşlarından birinin öldürüldüğünü, herkesin bir yerinden sakatlandığını ve yürekleri yanık bir şekilde Türkiye'ye geldiklerini ifade etti.
ما مسافر هستیم، ما حرکت کردیم مسافر قاچاق می‌رفتیم ترکیه، کشور عزیز ما ترکیه. ما وطن ما بدبختی، جنگ است، اختطاف است، دزدی است، آدم ربایی است. ما وطن ما را ویرانه از وطن ما ویرانه شدگی است. کلانای ما دزدی کردن وطن.
Türkiye'nin bizlere sahip çıkmasını istiyoruz diyen Nimet Muradi, ekonomik sıkıntılardan dolayı Afganistan'dan Türkiye'ye geldiklerini söyledi.
Biz Afganistan'dan geliyoruz. Türkiye'ye çalışmaya geliyoruz. Bizim sıkıntılarımızdan dolayı buraya geldik. Yollarda çok sıkıntı çekiyoruz abi. Yani kaç kişi orada kaldılar sınırda, aç, susuz. Burada da aynı durumdayız. Yani çok kişi burada gördüğünüz gibi herkes görüyor. Yani çok sıkıntı çekiyorlar Afganistan halkı. Yani bizim orada barış olacak diyorlar. Barıştan da hiçbir haber yok. Yani biz bir ümitle Türkiye'ye geldik çalışmaya. Türkiye bize sahip çıkmasını istiyoruz.
Umut yolculuğu ve hayalleri sefalete dönüşen bir Afgan göçmen de Arif Revşeni oldu. Pakistan'dan İran'a, oradan da Türkiye'ye yirmi yedi günde yürüyerek geldiklerini belirten Revşeni, ülkelerine geri gönderilmeleri halinde binbir türlü zahmetle topladıkları birikimlerinin yok olacağını söyledi.
yirmi yedi gün oldu. Babam benim annemle hiçbir konuşma yap, yap, yapmadım. Bir Van'da konuştum. O kadar. Başka ne oldu ne bitti bilmiyor. Ama dün gece benim arkadaşım kendi arkadaşımın bir ayağı bacağı kırıldı. Biz onu oraya bıraktık geldik.
İlke Haber Ajansı söz konusu göçmenlerin barınmayla yeme içme gibi ihtiyaçlarının karşılanması ve yasal sürecin işleyişiyle ilgili İl Göç İdaresi ile bir görüşme yaptı. İl Göç İdaresi yapılan görüşmede kolluk kuvvetlerinin müdahalesi neticesinde ve sadece resmi kurumlarca yönlendirilen gruplarla ilgili işlem yapabildiğini kaydetti.